Asansörle çıkıp alışveriş yapalım. Orası da güzel yani. Bu tür şeyler, pazarlar altı <laughs> haber alacak bir şey var mı?
Geçen gün biri söyledi bana.
Olmaz.
Bir Görükle'de mi bir yerde. Ve izinleri de almışlar.
İzin almış.
Şimdi bize soruyor. Soracak daha doğrusu. <laughs> Tamam söylerim o zaman.
Sorunuz var. Bize özel.
<laughs> Sağlık Bakanlığı'na tahsisli.
<laughs> Tahsis değil mi?
Milli Emlak'tan Sağlık Bakanlığı'na tahsis edilmiş. Hastane olarak geçtiği için.
Nilüfer Hastanesi için.
Bir kısmında okulların olduğu kısımlar var. Orada iki tane engelli okulumuz var. Mithat Enç ve işte, işitme engelliler okulu var galiba.
Hı hı.
Bir tane de vakıflara ait olan alanlar var. Geniş bir alan da vakıflara ait orada. Yani üç kuruma ait olan şey var orada. Aslında hastane yapılmayacak. Yapılmayacağını zaten açıklandı.
Tabii şehir hastanesi. Tabii.
Ancak oraya Sağlık Müdürlüğü binasını yaptı. İdari binasını yaptı şu anda.
Yaşam merkezi yaptık galiba oraya.
Yaşam merkezi mi yaptı tam bilmiyorum ama bir bina yapıldı şu anda oraya. O binayla ilgili herhangi bir şey yok. Ama ben geçen dönemdeki meclis toplantısında, Altepe'nin de olduğu bir meclis toplantısında orada sadece bir parselle ilgili, vakıflara ait bir parselle ilgili bir plan değişikliği geçiriliyordu. Ben itiraz ettim. Dedim ki buranın bütün planını, yani kurumları bir araya getirerek toplu bir kentsel tasarım projesi hazırlanmalı ve bu kentsel tasarım projesiyle birlikte diğer kurumların hakları da verilerek, tabii ticari birimler de yer alabilir.
Topluca bir şey.
O kadar büyük bir alanda bunlar yapılabilir. Meydan yapılabilir. Meydan altında ticari otoparklar ve şeyler yapılabilir. Ticari birimler de yapılabilir. Birkaç noktada yükselen binalar yapılabilir. Büro ve ticaret gibi işte buna yönelik. Okulları gerekiyorsa başka yere taşıyabiliriz. İki tane okulumuz var. Alırız onların. Zaman şeyde ilerlemiştir. Eski tarihli yapılmış okullar. Onları da uygun, daha uygun bir yerlere taşıyarak o alanları da değerlendirdiğimiz bir Proje tasarımıyla.
Nilüfer'de nefes alacak
Ama bunun bir tek yapabilecek olan Büyükşehir Belediyesi'dir. Biz dedik ki ben bunu siz yapın lütfen, ele alın. Yarışma çıkartın. Kentsel tasarım projesi yarışması çıkartın bununla ilgili. Bunu hisseler şeylerle ayrılması kolay. Yani sonuçta Milli Emlak var, Sağlık Bakanlığı var. Zaten sağlık ikisi hükümete ait, biri de vakıflara ait. Vakıfların da payları verilerek o alan değerlendirilir. Tamam dediler, geri çektiler o zaman. Yani biz bunu değerlendirelim diye geri çektiler ama tabii Altepe gitti, sonra Sayın Ali Nur Aktaş geldi. Şimdi yeniden seçimler oldu. Yeniden bununla ilgili taleplerimizi ileteceğiz.
siz ziyaret çıkan malzemeleri de biraz
Güney bu işi benden daha detaylı olarak biliyor yani.
uzmanı.